Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün salıncakta en uzağa atlayan kazanır videosu çekiyorum. Emeğimizin karşılığı karşılığına like'ından abone tuşuna basın. Bu videoya he- hedefimiz beş yüz like ve bin abone.
Evet arkadaşlar, ben de aynı şeyi istiyorum.
Ve arkadaşlar hedefimiz bin aboneye ulaşmak. Ve çok uzatmadan videoya başlayalım. Dur dur.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben...
Başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hızlandım. Şimdi atlamaya geçeceğim.
Evet, atla.
Atlıyoruz.
Orada dur. Arkadaşlar şu tarafta durdu.
Arkadaşlar bayağı
Evet.
Evet arkadaşlar, bayağı uzağa atladık.
Evet. Yani oraya nasıl atlayabilirim ben yani?
Boş boş durma, videomu like'la.
Aynen. İşte arkadaşlar duyduğumuz gibi videoya sadece bir şey değil ya, sadece altta like bir tane butonu var. Ona basmak.
Like ve beğen atın.
Abone bak. İlk başta abone, bin abone olduktan sonra like tuşlarına geçebilirsiniz. Yani.
Arkadaşlar o kadar da abartmaya gerek yok. Siz like atsanız ya da sadece abone olsanız yeter bize.
Evet. üç arkadaşlar.
Ve atlıyor. Murat, Murat atlıyor.
iki üç iki bir ve
Murat. Tam
olmadı.
Evet arkadaşlar, ben buradaydım. Bakın aradaki farka gözükmüyor bile, o kadar uzun. Ha.
Heh.
Gözüktü arkadaşlar.
Yani run uzatmadan.
Mu- Murat, bu arada videomuza ilk abone olan kişiyi söyleyelim.
Evet, videoya ilk abone olan kişi ikinci videoda söyleyeceğim. Ve çok uzatmadan ikinci rounda geçelim. Birinci turun galibi Fatih.
İkinci round.
Tamam. Evet arkadaşlar, Fatih sallanıyor. Bu turda kazanan galibi alır. Eğer ben kazanırsam durum berabere biter. Ama Fatih kazanırsa Fatih kazanmış olur.
Geriye git de aşağı olmasın. Evet arkadaşlar, atlamaya geç.
Öf arkadaşlar, ben bunu atlayamam. Bakın mesafe burası.
Evet arkadaşlar.
Ve
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baksanıza yerime. Bayağı uzun. Evet arkadaşlar, Murat başladı.
Evet arkadaşlar. Drone çekimi gibi gösteriyorum.
Telefonu düşürme ha. Yalnız bir şey diyeceğim ama gerçekten bir abonem hakkımızı veriyoruz.
Çok hafif.
Yani kaç tane video çektik. Hepsi de arkadaşlarım mahvettiği için hepsini baştan aldık. beş tavurdur veriyoruz yani beş yüz.
Evet arkadaşlar, videomuzu bir tane çocuk mahvetti arkadaşımız.
Hatta on bile oldu.
Yani benim. Allah bilir.
Evet arkadaşlar atlıyorum. Son galibiyet. Yoksa galibi.
Allah.
Atlıyor. Atlıyor.
Atla.
Hücum.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Murat gördüğünüz gibi yine geçemedi. Evet, evet arkadaş.
Bu turun galibi Fatih.
Yine ben.
Ve arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Hepinize görüşmek üzere. Murat'tan da görüşürüz.
yani görüşürüz. Hadi.
Video abone olmanızı.
Görüşürüz. Rica ederiz.
Evet.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz herkes. Görüşürüz herkese.